Polis.
Polis arabası mı?
Evet, gitti. Bak, bu da zındı gelin arabası.
Gelin arabası mı?
Vay! Anne bak. Anne bak.
Bakıyorum.
Bak. Bak. Anne bak.
Ah, durdu.
Anne bak nasıl duruyor. Gör. Vay! Anne duruyor.
Başka araba alalım.
Bu arabalar güzel. Anne bak nasıl gidiyor bu tipsiz. Bu tipsiz nasıl gidiyor?
O ne Çınar?
Ha bak tipsiz gitmiyor. Tipsiz ne yapıyorsun? Vay hızlı gitti. Vay! Anne. Sıfır sıfırda gidiyor. Arabayı oradan alır. Oo! Arabayı devirdi de böyle. Oo! Oha! Bu asker arabası. Anne bak yerde asker araba var.
Öyle mi?
Göstereyim mi? Allah asker.
Evet.
Vay. Anne bak 95 yazıyor.
95 mi yazıyor?
Evet 95.
Gel göster bakayım 95 mi yazıyor? Yaklaş.
Üstünde.
23 yazıyor anneciğim.
Evet 23. Çarptı gitti. O. Tipsiz.
En güzel hangisi kaydı?
Ha?
En güzel hangisi kaydı?
Anne bak. Önce şu kaydı galiba.
Bir kaydır bakalım hangisi kaymış en güzel. O kayamadı bence.
Evet. Kayar. Kenarda dur. Aa. Abi. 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 Adam.
Anne bak buraya çık. Anne bak gitti.
Hı, çok güzel kaydı Çağan.
Çok güzel kaymıyor.
Dur kardeşin alsın, bekle. Dikkatli ol aşkım.
Ben de kaybetmem orada. Anne. Anne bak gemi gidebiliyor mu? Anne bak.
Geminin tekerleri var mı?
Demir.
O zaman gidemez.
Evet. Gemi bayrakları. Yok yok yok.
O neydi Çınar?
Anne. Geçer bir adamla. Buradan gidiyor. Şimdi 95'li geliyor. Anne. Oh. O kadar. Çok kaydı. Hayır, kaymaz.
Belki kayar anneciğim. Bitti mi arabalarınız? Hepsini şuraya yığdınız herhalde.
Takla. Anne bak nasıl takla atıyor. Tamam takla atıyor. Bir tane daha. Hop. Anne sıra organlar geldi.
Bitti mi? Organlar kayar. <laughs>
Organ. Organ kaydı gitti.
Evet, hadi şimdi arabalarınızı toplayın bakalım.
Anne.
Toplayın, sepete koyun, bir daha yapın hadi bakalım. Bak hepsi burada birikmiş arabaların. Başka da kalmamış.
Anne bak. Bak kaydı kaydı bak.
Çağan düşersin. Tehlikeli.
Bak anne bak. Nasıl kayıyorum bak. Öldüm. Anne bak. Bak nasıl kaydığımı gördün mü?
Gördüm. Çok güzel kaydı.
Yok.